Selam. Ne haber arkadaşlar? Telefonumu hem şarja takıp hem de şimdi hazırlanacağım. Bugün İrem'in mezuniyet günü ve bugün onlara gidiyoruz. Şimdi ben üstüme bir tişört giydim. Altıma vallahi eşofmanım olsa eşofman giyeceğim. Yani o kadar hiçbir şey yapasım yok. Ben şimdi cildimi yıkadım. Cildimi neyle yıkadım biliyor musunuz? Bu Yves Rocher'in Pure Ment. Reklam değil bu arada. Çok güzel bir şey. O yüzden onu söylemek istedim size. Hemen. Bunlar hiçbir reklam değil. Hepsini biz kendimiz aldık. Hava da cehennem sıcağı var galiba yine. Vanilyalı latte. <laughs> Şu parfümü daha bulamıyoruz ya hiçbir yerde. O kadar. Guys, annem bugün evde olmadığı için matcha içemiyorum. So sad.
A few moments later.
30 saattir bankada sıra bekliyoruz ve asla buna sıra gelmiyor. Arkadaşlar yaklaşık yarım saat Yağmur'un işini hallettikten sonra ve Yağmur'u darlamam sonucunda hala beni doğum günümde nereye götüreceğini öğrenemedim.
Ama o gün de vlog çek Beyza.
Çekeceğim. Şimdi onu soracaktım. Kameraya izin veriliyordur inşallah.
Evet.
Tamam, ben o gün vlog çekeceğim.
Aa hayır. Video ve fotoğraf çekimi yasak.
Bir quiz'e götürecek. Suratından anlayabiliyoruz <laughs> kesin. Evet, anladım ki ortak dizimiz yok. Ve şöyle bir problem var ki biz sadece birbirimizin dertlerini biliyoruz. Ha, çekmiş.
Yapabilirsin Beyza.
Tut bakayım şunu. Ha. Oy. Hi guys. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi ben Beyza ile İrem'i bekliyorum. Onlar eşyaları getirecekler. Ne oldu?
Bana bak şimdi, biz topluca aynı liseden mezunuz. Biz bunda bir önceki seneden mezun olduk ve bize davetiye vermediler.
Evet. Bu ne? Davetiyeleri mi var?
Evet.
Biz hep değer görmeyen taraftaydık zaten her zaman. <laughs> Burada da böyleymiş. Yani saçım da kabarmış da. Şimdi malzemeleri getiriyor. İrem'e makyaj yapacağız.
Highlighter. Şey highlighter.
Diyeti bozuyorum.
<laughs> Diyeti bozuyorum.
Diyeti bozuyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Altaylardan tırnaya, kızıl arası var.
Yağmur'u iyice kendime benzettim.
Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.
Evet, bugün İrem benim çocukluk arkadaşım. Onu bugün mezuniyetine hazırlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> İrem'e bir gerçeği itiraf edeceğim.
Bak şimdi biz 2 yıl önce tanıştık. 2 yaşında tanıştık. Türkçe unuttum. 2 yaşında tanıştık. Sen o zaman 17 yıldır tanış.
Ben 19 yaşındayım.
Oha, ben doğmadım, dur.
8.
<laughs>
Değil mi? Dur, ben doğmadım.
15 15 tamam 15. Hani derler ya 15 yıllık arkadaş. Harbiden 15 yıllık.
Kanka kahvenin bile 40 yıl hatırlıyorum. Biz 15 yıldır. Arkadaşlar İrem hatırlıyorum bak dönünce. Biz İrem'le neler yapmadık ama var ya. Bütün sokak. Sokağın yer. Bütün sokağın yerlerini biliyorum.
Gülmekten de konuşamıyor ama.
Sokağın yerlerini biliyoruz. Niye biraz sürekli yerde oturuyoruz?
<laughs> Yerlerini biliyoruz deyince ben milletin yerlerini sandım. Hiç öyle <laughs> yer zemin olarak düşünmedim.
Çok güzel duruyor.
Buram ve buram. Varla yok arası hissiyat.
Ucu nasıl lan bunun?
Ve kalkık yani. Kalkık şey yapıyor.
Ay elim ıslakken dokundum.
Tek katta bile sanki ben reklamcı mıyım neyim? Bana ne oluyorsa tek katta bile.
Aa, ama bak kıvrımlı arkadaşlar bakın. Kıvrımlı. Bu güzel zaten. Kokularına bayılıyorum çünkü. Durun. Düşmesin, bir tane daha yiyeceğim. Dur canım çekti. İstiyorum, o kadar aşeriyordum ki baharatlı bir cipsi ye. Dur varmış bir tane daha. Baharatlı kısımlarına bayılıyorum. Şunların baharatlı kısmına çok bayılıyorum.
Elim kirlenmesin diye senin elini kullandım.
Fark ettim, o baharatlı özenle seçmiştim.
Ben ellerimi sildim. Şimdi arkadaşlar.
Bunu kapatabilirim.
Bant getir bant.
En son aldık.
Yalnız Yağmur evi bile bant
Harbiden bant getir.
<laughs> Bant gidiyor.
getir bant.
Gelene kadar seninle önemli bir şey yapacağız. Mezuniyete hazırlanmanın temel bir kuralı vardır. Bu kural nedir biliyor musun?
İnan bilmiyorum.
Şarkı.
He.
O kız neşesinin gelmesi için.
Böyle şekilli şukulu bir isterseniz <laughs> bandımız var.
Oha Mena banta bak.
Bunun yapışkanı falan çok hafif yani gerçekten. Koltuklarımızı beğendin mi?
Başlıyoruz. Çok güzel bu arada. Bunları yeni mi aldınız?
E tabi.
Burada ne var? Beyaz vardı değil mi burada?
Mavi vardı kız burada. Ya, yarım saat kaldı hadi ya.
Sizce bu vlog çok güzel olacak. He lan durun.
Yukarı doğru giden bir şey istiyorsun değil mi?
Şöyle kanka tam seninki gibi düşün.
Yukarı doğru mu?
Çünkü göz kapağı düşük.
Evet, çok yukarı olmaz çünkü.
Yukarı dik yapma, eğik yap. Eğikten git.
Aynen, iyi anladım. Korkma, tırnağım gözüne girmeyecek.
Melisa.
Kanka korkma, gözleri niye? Bence böyle.
Gülüyorum.
Zoomlayacağım ya.
Kanka.
Gülme hadi yap.
Bırak yerlere dalgalansın saçlarım.
Ay 5 tane şey almışsın. Al.
Cübbeli hep sende mi?
Hı hı. O cübbeler bizim.
Ne?
Bizim için dikildi. Paketli halde geldi. Paketini
Ha?
Allah'tan kendi
ben açtım.
Efendim?
<laughs>
Anlamadım.
Ne, sürerken aşağı bakınca daha da bir şey oluyordu.
Heh. Ama ben aşağı bakarsam saçımı da şey yaparım.
Kıvrık oluyordu. Bak of nasıl güzel oldu. Rimelle tam oldu ya.
Harbiden.
Azıcık.
A few moments later.
Arkadaşlar İrem'in son hali. Makyajına bakar mısınız?
Kanka çok güzel çıkıyorsun.
O kadar güzel oldu ki. Harika.
Evet.
Bizim eski YKS anıları. <laughs> Arkadaşlar 30 saat kapıyı açamadım ama o kadar güzel oldu ki makyajı.
Kız çok güzel oldu ya. Bayıldım.
Size anlatamam.
Yemin ederim. Ben çok beğendim kanka.
Değil mi? Harika oldu maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Bayıldım. Evet bu arada maşallah maşallah nazar değmesin şimdi de.
Çok güzel oldu. Biz <laughs> yediğimiz bir Dubai çikolatamız vardı. Çok hoş bir şey. Markası yok. <laughs> Reklam değil, biz aldık. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Oturacağız. Ben bir yemek hazırlayacağım kendime ama çok üşeniyorum. Çok uzun sürecek çünkü. Ama 1-2 saatim falan kalmış yemek yememe son. Hayat zor biraz. Neyse biz biraz dedikodu falan yapacağız. Belki çekerim. Bay bay.